Türk Devletlerinin Boylara Göre Sınıflaması. Türk tarihine bütüncül bakınca başlangıçta Hunlar ve Göktürklerin, daha sonra Karlukların kurduğu devletlerin ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Yaklaşık bin yılından sonra Oğuzların Müslüman olması ağırlık merkezini batıya ve Oğuzların kurduğu devletlere kaydırmıştır. Hunlar ve Göktürklerin kurduğu devletler: Büyük Hunlar, Avrupa Hunları, Tabgaçlar, Ak Hunlar, Göktürkler, Avarlar, Türgişler, İkinci Göktürkler. iki. Bulgarların yani Oğurların kurduğu devletler: Hazarlar, İtil Bulgarları. üç. Karlukların kurduğu devletler: Uygurlar, Karahanlılar, Gazneliler, Çağatay Hanlığı, Timurlular, Babürlüler, Özbekistan. dört. Oğuzların yani Türkmenlerin kurduğu devletler: Büyük Selçuklular, Anadolu Selçukluları, Harezmşahlar, Osmanlılar, Karakoyunlular, Akkoyunlular, Safeviler, Kaçarlar, Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Türkmenistan. beş. Kıpçakların kurduğu devletler: Altın Orda, Memlüklüler, Kazakistan, Kırgızistan.